Diplomasi. Nasıl salamı e, küçük küçük parçalara kesiyorsak, büyük sorunları da küçülterek her biri için küçük çekirdek komiteler oluşturarak, bu komiteler çalışarak bu görüşme süreci normalleşme aşamasına gelecek. Dolayısıyla e, Ankara formatı çerçevesinde başlayacak bu görüşmeler e, çok kısa vadede hemen e, bugünden yarına e, sonuç beklemek mümkün değil. E, sorunların kendi, evet başlamak önemli e, ve başlıyor.
Ama bir yerden de başlamak gerekiyor ki ilerleme sağlansın diyorsunuz.
Türkiye müzakereden asla kaçmayan bir devlettir. Masadan asla kaçmayan bir devlettir. Ve bu konuda bu iki binlerde çok büyük deneyim de elde etmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Masadan kaçmıyor. E, çünkü Türkiye şunu çok açık biliyor. Esad tek başına e, Türkiye'nin en önemli sorunu olan güvenlik sorununu, terör örgütlerini çözme sorununu başaracak bir güçte değil. Ama bu görüşmeleri gerçekleştirerek Esad'la en azından ortak çıkarlar üzerinde bir uzlaşıya varmak. En temel ortak çıkar iki tane. Bir, Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlanması ki e, bu noktada e, Türkiye, Rusya, Esad hemen hemen ortak fikirde ama bir rezervi de koymak lazım. Ee, Esad'ın e, uzun zamandır, on yılı aşkın süredir bu iç savaş durumunda e, ülkesinden e, gidenlerin tekrar geriye dönmesini aslında çok beklemiyor. E, çünkü gidenleri bir anlamda o Suriyeli muhalif dediğimiz, sığınmacı dediklerimizi e, kendi ülkesine, kendisine, kendi iktidarına ihanet etmiş olarak görüyor. Esad hakim olduğu e, ufak bir coğrafyada bile iktidarını devam ettirebilecek toprak sahasına bile razı. E, dolayısıyla bu rezervi koyduktan sonra ikinci olarak Esad'ı şu anda en büyük zorlayan unsur ekonomi. iki bin on birden itibaren başlayan bu e, iç savaş sürecinde e, Suriye ekonomisi trilyonlarca dolar zarara uğradı. E, ülke ekonomisi çok zor durumda. E, dünya ekonomisinin de durumunu düşündüğümüzde kimse şu anda e, Esad'a fon ayırabilecek bir durumda değil. En azından Türkiye ile bu e, görüşmeleri yaparak iki ülke arasında e, iç savaş öncesi ticareti canlandırmak, O M dört karayolu üzerinden ticareti başlatmaları bile kısmen de olsa bir nefes aldıracak durumdur ekonomik açıdan. Dolayısıyla Esad da Türkiye'de ekonomi ve toprak bütünlüğü ortak çıkarları üzerinden e, bir uzlaşma e, kısa zamanda sağlanır. Ama e, Mısır'daki normalleşme tecrübesine de bakarsanız iki yıl sürmesi itibariyle hemen bugünden yarına bu normalleşme başlamayabilir. Ama e, görüşme trafiği, diplomatik görüşmeler e, başlıyor ve bu görüşmelerde e, Türkiye'nin dünyaya da e, diplomasi aktörü olduğunu da gösteriyor. Tabii e, şu da önemli, e, Esad evet hala iç savaş durumunda, çok kısa bir e, bölgeyi e, ülkesinde hakimiyeti var ama uluslararası meşruiyeti artırıyor, artıyor. Arap Birliği'ne geri döndü. E, başkentte e, büyükelçilikler açılmaya başlandı. Avrupa'dan e, temsilciler ziyarete gitmeye başladı. Bunlar Esad üzerine bir uluslararası meşruiyetin arttığı. Dolayısıyla Rusya'nın da desteğini, Putin'in desteğini düşündüğümüzde evet Esad yönetimi söz konusu, bir Esad hükümeti söz konusu. O yüzden de mecburen e, Türkiye Esad'la e, görüşmeyi kabul ediyor. Tabii bu noktada Türkiye'nin de açıkçası acele etmesine de gerek yok. Çünkü Türkiye'nin temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir aktör karşımızda yok. E, Türkiye'nin askerlerini geri çekmesi, evet terör sorunu bittiğinde bir teröristan devleti ihtimali ortadan kalktığında Türkiye çeker. Ama şu anda e, P Y D'ye bakarsanız orada e, yerel meclisleri var.
Zaten bunu söylüyorlar.
Anayasa çalışmaları söz